Burası bir yeraltı. Amına kodumun kentinde. Birçok olay var, birçok bela. Birçok adam, birçok kan var. Karanlığın vesile olmuş bütün Türkiye. Varoş sokaklarda çocuklar ölüyor. Annelerin gözünde gözyaşları. Bir kaosun ortası, yarınlar belirsiz. Yaşamak ve geçim derdi. Birçok ev gelirsiz. Yer altında kan var. Gözlerden akan yaşlar. Her bir rapçinin bol giyinmesinin sebebi var. Parası olan her piçin altında arabası var. Varoş ortamda yaşayan adamın içine her zaman çile dolar. Benim hayallerimi saklayan içimde bir ruhum var. Geçenlerde öldürdüm ruhumu. Üzerimde bedduası var. Hiçbir insan kabul etmez mekanında doğru lafı. Hiçbir doğru kabul etmez dokuz köyde insan olmayı. Güneydoğu kanla dolu. Her bir çocuğun nefesi. Televizyonu satın aldılar. Uyuttular her bir evi. Televizyonda izdivaç. Gazetede şehit haberi. Fakirlikten gördüm ben sokakta donsuz gezeni. Faili meçhul cinayetler sokaklarda duyuldu. İnsanlar şerefsizliğini cebindeki kirli parasını buldu.